Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Evet, bir video daha hoş geldiniz Deniz Kabuğu kanalının. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Windows 7 bilgisayarı, Windows 7, 8 yani işte Windows 7 bilgisayarı nasıl hızlandırırsınız onu göstereceğim. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce masa üstüne sağ tıklayıp kişiselleştir diyorsunuz. Ondan sonra buradan masaüstü arka planı yazan yere tıklıyorsunuz. Ondan sonra buranın açılmasını bekliyorsunuz. Açıldıktan sonra resmin konumu yazan yeri düz renkler yapıyorsunuz. Buradan siyah seçiyorsunuz. Değişiklikleri kaydet tuşuna basıyorsunuz. Ondan ve böylece işte arkadaşlar bilgisayarınızın açılış hızını arttırmış oluyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Başlat menüsüne çalıştır yazıyorsunuz. Hatta hayır, yazmayın. Windows tuşuna, yani Windows simgesinin üstün, yani Windows, yani üstünde Windows simgesi olan tuşa ve klavyedeki R tuşuna basın. Böyle bir yer açılacak. Buraya MS Config yazın. Hemen tamama tıklayın. Evet. Doğru ya. MC hayır. Bakın çok dikkat edin. MC config. MS config. Hepsi MS config. Tamam. Açtı mı? Yok ya. Şimdi Google'da da arama yapıyor ya. Durun o zaman hemen şuraya yazalım. MS config diye. Eminim yani böyle bir uygulama olması lazım Windows'ta yani. Heh, çıktı. Açın bunu. Niye çalıştıra yazdığımda açılmadı anlayamadım.
Sistem yapılandırması. Buradan başlatmaya gelin. Ondan sonra burada arkadaşlar bilgisayarınız yani Windows açıldıktan hemen sonra açılmasını istemediğiniz uygulamaların tikini kaldırın. Yani buradaki tikli olan uygulamalar Windows'un açılışından sonra arka planda çalışmaya başlayacak veya uygulaması hemen açılacak. Şimdi arkadaşlar bu arada size sakın tümünü devre dışı bırak demeyin. Yani tümünü devre dışı bırak deyin arkadaşlar. Ondan sonra başlangıçta yani Windows'un açılışında istediklerinizi yine tıklayın. Tümünü devre dışı bırak dedikten sonra bir de Microsoft Windows işletim sistemi diye bir tane tik var. Buna tıklamazsanız masaüstünüz bile gelmez. Bir daha hiç kullanıcı hesabınızı açamazsınız arkadaşlar. Zaten o işletim sisteminin kendisi o yüzden açık kalması lazım arkadaşlar. Evet, şimdi üstünde Windows logosu olan tuşa ve R tuşuna basıyoruz. Ondan sonra buraya msconfig değil de temp yazıyoruz. Temp, aynen. Temp yazıp tamam tuşuna tıklıyoruz. Ve arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi burada bir tane dosya var. Yani ben sildim arkadaşlar. Şimdi siz de burada bu temp dosyasında arkadaşlar temp yerinde baya baya bir sürü dosya olabilir arkadaşlar. Bu dosyaları silin. Yani öyle sisteme zarar verecek bir şey değil bu. Rahatlıkla temp yazıp çalıştıra Windows R tuşuna basarak temp tuşuna basıp ay aman işte Windows R tuşuna basıp arkadaşlar rahatlıkla oraya temp yazıp temp dosyasındaki tüm şeyleri, uygulamaları silebilirsiniz. Eğer bazı uygulama silinemiyor, bu çalışıyor falan derse o işte orada atla deyin. Hepsine atla deyin. Şimdi yine Windows tuşuna ve R tuşuna basıyoruz. Sonra bu sefer temp'in sonuna bir tane yüzde işareti ekliyoruz. Bir de temp'in başına da bir tane yüzde işareti yapıyoruz. Yani yüzde temp yüzde yazıyoruz. Tamam tuşuna tıklıyoruz. Ve bakın ben burayı silmemişim. Aslında silmiştim, geri yükledim size göstermek için. İşte bakın burada bayağı dosya var. Bunları da hepsini bir tanesini seçin. Şöyle sonra CTRL A tuşuna basın. Sonra Delete'ye tıklayalım. Delete tuşuna.
Evet, silelim. Uzun sürebilir. Şimdi silelim hepsini. Bu arada arkadaşlar silme işleminin ortasında size bu klasör bakın diğer kişilerle paylaşılıyor derse devam tuşuna tıklayın. Aynı benimki gibi. Bende bir tane çıktı. Eğer sizde daha fazla çıkarsa bu dosya paylaşılıyor diyor. Onlara da devam deyin hep. Çünkü o zaman siliniyor. Bakın yavaş yavaş gitmeye başladı buradan dosyalarımız. Bakın yine paylaşılıyor diyor. Buna da devam deyin. Bu arada burada sildiğimiz hiçbir şey sisteme kesinlikle zarar vermiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Yani sisteminize hiçbir şekilde zarar vermiyor. Yani sistem dosyası değil bunlar. Çöp dosyalar. Yani arkadaşlar aslında temp dosyaları şu işe yarıyor. Örneğin bir tane uygulama açmak istediğinizde Windows arka planda CMD'yi açıyor. Ve orada bir tane komut yazıyor bunu run'la diye. Özel bir tane komut yazıyor. Veya CMD'yi açmıyor. İşte özel bir tane komut yazıyor. Ve bu komut arkadaşlar temp dosyalarına kaydoluyor. Ve bu komutlar da her yeni bir tane uygulama açmak istediğimizde, bir tane butona tıkla, bir tane yeni sayfa açmak istediğimizde çoğalıyor bu dosyalar. Ve bu dosyaları sil ve bu dosyaları da silersek artık sadece uygulamalar falan hep uygulama açtığımızda geri geliyor yani. Çok uygulama açarsak burada çok olur, az uygulama açarsak bir tane günde az olur. Yani uygulama açtığımızda burada otomatik olarak dosyalar oluşuyor. Anladınız mı yani? Ne oldu? Bakın burada silemiyor bunu. Atla deyin. Bunlar kalabilir zaten. Bunlar sistem dosyası belli ki. Aralarında tabii sistem dosyaları var. Onları da silemiyor zaten Windows çalıştığı için sonra. İşte ondan sonra geri dönüşüm kutusunda boşaltın. Evet. Uzun sürecek biraz. Siliniyor. Evet, siliyor şu anda. Arkadaşlar bu arada sadece yüzde temp yüzde dosyasındaki ne değil, bir de sadece temp dosyasındaki dosyaları da sileceksiniz. Bunu unutmayın. Ben temp dosyasını temizlemiştim. O yüzden ben de bomboştu. Orada bir tane gelmişti. Şimdi çalıştırı falan, Bandicam'ı falan açtığım için. Onu da sildim. Arkadaşlar.
Evet. Sonra arkadaşlar bilgisayara gelin. Bu bilgisayara gidin. Ondan sonra şuradan C diskine girin. C diskine sağ tıklayın. Burada adı değişik olabilir. Ben de V7 yazıyor ama ben onu yeniden adlandırarak Windows 7 yaptım. BitLocker ne ya? Neyse. Buradan sağ tıklayıp özellikler deyin. Ondan sonra burada diski temizle deyin. Tabii ki de arkadaşlar orada söyleyeyim, böyle rastgele her şeyi silmeyecek diskteki. Ondan emin oldum ben yani. Emin olun. Yani hiçbir yani sizden izin almadan hiçbir şey silmeyecek bu diski temizle işlemi. Hesaplıyor şu anda. Her şeyi hesaplıyor, hataları. Evet, şimdi birazcık ilerledi. Durdurdum videoyu. Ben bu tamamen dolduğunda videoya geri dönerim. Evet arkadaşlar, o işlem bitti. Şimdi yani o işlem bitti. Şimdi evet, işlemlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.